Bandırma Kızılcahamam maçını Onur Karabaş, Sarıyer Denizli Belediyespor maçını İbrahim Bülbül yönetecek.
Türkiye'nin en büyük spor kulüpleri arasında yer alan Kağıtspor Kulübü Şampiyonlar Gecesi'nde bir araya geldi. Antik Kapı Restoran'da düzenlenen geceye Bilim Teknoloji ve Sanayi Bakanı Nihat Ergün, Kocaeli Valisi Ercan Topaca, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu, Kağıtspor Kulübü Başkanı Fahrettin Kandemir'le yönetim kurulu, çeşitli spor dallarının federasyon başkanları ve çok sayıda sporcu katıldı. Şampiyonlar Gecesi'nde 67 dünya, 121 Avrupa ferdi, 26 Avrupa takımı, 38 uluslararası, 49 kulüpler arası, 345 Türkiye ferdi derece elde eden sporcular tek tek isimleri okunarak sahneye davet edildi. Sporcular ellerinde Türk bayraklarıyla sahneye çıkarak davetlileri selamladı. Bilim Teknoloji ve Sanayi Bakanı Nihat Ergün geceye katılan sporcuların Kocaeli'nin ve ülkenin gururu olduğunu belirterek başarılarının artarak devam etmesini istedi.
Çok büyük bir gayret gösterdi. Çok büyük başarılara imza attılar. Hem ülkemizin gururu oldular, hem Kocaeli'mizin gururu oldular. İnşallah bundan sonra da başarıları artarak devam edecektir.
268 lisanslı sporcusu var. Büyük bir aile. Amatör sporu seviyoruz, benimsiyoruz ve ona destek veriyoruz. Ben inanıyorum bu gençlerimizden, bu kardeşlerimizden yarın yeni yeni Avrupa şampiyonları, dünya şampiyonları, olimpiyat şampiyonları çıkacağız.
Günlere hazırlayan, bayrağımızı dünyanın çok değişik yerlerinde dalgalanmalarına vesile olan başta anneleri, babaları, hocaları, takımları, bu işte emeği olan herkesi tebrik etmek istiyorum.